Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video izleyeceğiz. Gel bakalım. Arkadaşlar. Tekrar yapalım. Ne izlesek? Rahatsız edici videolar izleyelim bakalım. Arkadaşlar, Mert Gültaş'ı siz biliyor musunuz? Ben çok seviyorum.
Davul eğitimlerini Wi-Fi olmadan izleyin ve kesintisiz çalın. Öğrenci planımızı deneyin.
Bana ne öğrenci?
Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem izleyicileri? Merhaba. Bugün sizi rahatsız etmeye geldik. Benim rahatımı hiçbir şey bozamaz mı diyorsunuz? İddialısınız. O zaman sizi hemen videoya alalım.
Alın bak.
Eğer düzen takıntınız varsa düz çizgi çekerken bile siniriniz bozulabilir.
O beni rahatlatıyor. Ya.
Şimdi o siyah yıldızın düzgünce kağıttan kesilip çıkarılmasını bekliyoruz.
Düşündüğümü yapıyorum. Abi kağıt öyle kesti.
Kağıdı düzgünce katlamak gerek. Uçları birbirine denk gelmeli. Gelmeli.
Evet. Hemen
Şimdi de sıra Umut Sarıkaya tipi insanı büyük mutsuz eden küçük mutsuzluklarda.
abi şans.
Bu şey kimin başına gelmedi ki?
Ha. Evet.
O eşyaların hepsi kırılmalı, paramparça olmalı. Düşünün ki hoşlandığınız kişi sizi izliyor ve siz basket atmaya çalışıyorsunuz.
Abi atamıyoruz.
İnsanın bırak domatesi mundar ettin deyip bıçağı elinden alası geliyor.
Ya adam akıllı kes. Domates böyle mi kesilir? Ben kessem var ya.
O slime'ın geri çıkması gerekiyordu, yapışması değil. Bowling topunun köşeden düşmesini bekleyin.
Ya.
Tam yerinden kopmayan şeyler ve arkasında bıraktığı tatminsizlik. Böyle cetveli olup da bir şeyler çizenler var mı aramızda? Ya da çizemeyenler. İzlerken elinizle ittiresiniz geliyor değil mi?
Evet.
İnternette bir şey izlerken başa gelen en kötü şey şudur sanırım.
Ya. Yapma.
O sucukların sağa sola kayması ve kesilen dilim.
O öyle mi kesilir?
Uzun çubuk tam da o deliğe kusursuz bir şekilde girmeli değil mi?
Geliyor. Ya nasıl ya?
Düşünün, sokaktasınız ve bir binanın yıkılışını izliyorsunuz.
O. Lan.
Pankekin arkasında ne olduğunu görünce şaşıracaksınız.
Hadi de. Hadi de.
Pasta nasıl kesilir? Biri şu adama göstersin.
Pasta öyle mi kesilir? Üçgen olacak, üçgen. Ben niye biliyorum ya? Ben oraya öyle koyulur mu?
O yakamadığın çakmak kadar kafana taş düşsün.
Abi elini böyle yapacak. Çakmak tutacak. Yakacak. Ama gitmeyecek. Yakılacak.
Bizden bugünlük bu kadar.
Lan.
Yeterince rahatsız olduysanız beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet. Sizi de beni de izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın. Abone olun. Neyse bay bay.
Bol malzeme sever.